Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle kum boncuklu tığ oyası anlatımı yapacağım. Hem çok kolay hem de gösterişli bir oya. İster tülbent ister de mevlüt oyalarınıza yapabilirsiniz. Şöyle hanımlar, yakından da göstereyim. Tamamen zincirden oluşuyor arkadaşlar. Ama her sıra sonunda ipimizi keserek yapıyoruz. Bu şekilde hanımlar, bu renkleri tercih ettim ben. Ee, şimdi size siyah beyazda göstereceğim nasıl olduğuna, onda da görün. Zevkinize göre sizler de yapabilirsiniz. Çok tercih edilen bir model. Onun için ben de sizler için yapımını anlatmak istiyorum. Sizler de kolaylıkla yapabilirsiniz. Şöyle hanımlar, tığ batılarım benim ikişer zincir. Yapmayı bilmeyenler, yeni yapacaklar için daha önce kanalımda anlattım. Bütün püf noktalarıyla birlikte oradan bakabilirsiniz. Şöyle hanımlar, kum boncukta istediğiniz renklerde tuhafiyelerde satılıyor. Deste şeklinde. Yazmanıza uyumlu hangisini istiyorsanız oradan temin edebilirsiniz. İpimize geçirdikten sonra hemen yapımına geçebilirsiniz. Geçmeden önce arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesi işaretini aktif hale getirirseniz yapacağım bütün videolarından anında haberdar olacaksınız. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Şimdiden destek vereceklere teşekkür ediyorum. Hemen yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle ipimi tığıma sabitledikten sonra baştan başlanıyor arkadaşlar, o yazmamızın başından. Şöyle ben size bu rengi de göstereyim. Onun için herhangi bir yere batıyorum ben. Şöyle herhangi bir tığ batısına ben girdikten sonra dediğim gibi, ama siz baştan başlayın yazmanızın başından, çünkü her sıra sonunda ipimizi kesiyoruz ve tekrar başa sarıyoruz. Şöyle sabitledikten sonra arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş tane sıkı zincir çekiyoruz ve ikişer tane boncuklarımızla işliyoruz. İki tane boncuğumu aldım. Şöyle sıkı bir düğüm attıktan sonra tekrar iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Şöyle iki tane tığ batısı atlayıp üçüncüye geçiyorum ve kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir, iki tane kum boncuğu alıyorum ve kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip şöyle iki tane tığ batısı atlayıp üçüncüye sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, iki tane boncuk kapatıyorum sıkıcana. beş tane daha zincir çekip şöyle iki tane tığ batısı atlayıp üçüncüye sabitliyorum arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar aynı işlemi yapıyoruz. Ben biraz uzatıp hemen geliyorum. Evet hanımlar, ben arka tarafta biraz daha yaptım. Şöyle sıra sonuna gelince dediğim gibi her sıra kesiyoruz ve ipimizi yakıyoruz. Bu şekilde aynı şekilde beş zincir iki boncuk arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar ediyoruz. Hemen ikinci sıramıza geçiyoruz. Şöyle tığıma sabitliyorum. İkinci sıramızda da hanımlar şu iki boncuğumun tam ortasına giriş yapıp ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir hanımlar. Şöyle iki tane boncuk alıyorum tekrar. Kapattıktan sonra beş zincir daha yapıyorum ve sıradaki boncuğumun tam ortasına sabitliyorum. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş zincir, iki boncuk kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, sıradaki iki boncuğumun tam ortasına gelecek şekilde kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, İki tane boncuğumu alıyorum. Kapattıktan sonra beş zincir daha çekip üç, dört, beş sıradaki boncuğumun tam ortasına kapatıyorum. İkinci sıramız da bu şekilde arkadaşlar. Sonuna kadar aynı işlemi tekrar ediyoruz. Sıramı bitirip sizler de yapıp üçüncü sıramıza geçelim. Evet hanımlar, ikinci sıramız da bu şekilde yaptım sonuna kadar. Tekrar kesip yakıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar aynı işlem devam ediyor hanımlar. Sonra tekrar tığımı ipime sabitledikten sonra başa geçiyoruz ve tekrar iki boncuğumun arasına ipimi sabitliyorum. beş zincir çekiyorum ve boncuğumu alıyorum tekrar. iki boncuk alıyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir daha çekiyorum. Hemen sıradaki boncuğumun içine tekrar sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. iki boncuk alıyorum. Şöyle kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir daha çekiyorum. Ve sıradaki iki boncuğumun arasına giriş yapıp kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. iki tane boncuk alıyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve sıradaki iki boncuğumun arasına kapatıyorum. Üçüncü sıramızda bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi sadece zincirlerden oluşan ve harika bir model. Sıra sonuna kadar sizler de yapın, ben de arka tarafta ilerletip geliyorum arkadaşlar. Evet hanımlar, şöyle üçüncü sıramızın da sonuna geldik. Kesiyoruz. Yakmayı da ihmal etmeyin ki sökülme olmasın. Şöyle Tekrar sıramızın başına geçiyoruz. Sabitledikten sonra şöyle gene iki boncuğumun arasına sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. iki tane boncuğumu alıyorum. Kapattıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir ve kapatıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir. iki boncuğumu aldım, kapattım. Tekrar iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Tekrar şöyle sıradaki iki boncuğumun arasına sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. iki tane boncuğumu alıyorum. Kapattıktan sonra iki, üç, dört, beş, beş zincir daha sıradakine batıyorum. Şöyle hanımlar, bu sıramızda sonuna kadar böyle devam ediyor. beş zincir, iki boncuk. Bu şekilde arkadaşlar. bir, iki, üç, dört sıra oldu arkadaşlar. Aynı işlemleri altı sıra olana kadar yapalım ve üçüncü sıra, yedinci sırayı göstereyim size. Evet arkadaşlar, altı sıramız bitti. Aynı işlemler dediğim gibi tekrar ediliyor. beş zincir, iki zincir. Sıra sonunda iplerimiz kesildikten sonra tekrar başa dönüyoruz. altı, altı sıramızın sonunda toplamda yedi sıradan oluşuyor. yedinci sıramızda göstereyim. Şöyle ipimi sabitledikten sonra şöyle arkadaşlar tekrar iki boncuğumun ortasına ipimi sabitleyeceğim. Bu şekilde tekrar beş zincir çekiyorum. Bu sefer üç tane boncuk alacağım arkadaşlar, son sıramız olduğu için. Şöyle üç boncuk alıyorum. Kapattıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir arkadaşlar, şöyle üçgen şeklinde ve sıradaki boncuğumuza kapatıyoruz.
Bu şekilde arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş zincir, üç boncuğumuzu alıyoruz. Kapattıktan sonra iki, üç, dört, beş zincir, sıradaki iki boncuğumuzun tam ortasına kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir, üç boncuk kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve sıradaki iki boncuğumuzun tam ortasına kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir, üç boncuk, şöyle kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ve sıradaki iki boncukluğumuz zincirimizi böyle kapatıyoruz. Şu hep ikili boncukların arasına kapatıyoruz. Bu sıramızda böyle hanımlar üç zincir, üç boncuk pardon. Son sıramız olduğu için sıra sonuna gelip ütüleyip hemen size göstereyim. Evet arkadaşlar, sonuna geldik. Oyamız bu şekilde. Hem dediğim gibi kolay hem de gösterişli. Şöyle göstereyim. Son sıramız dediğim gibi aynı şekilde sadece üç boncuk katıyoruz. yedi sıradan oluşuyor. Toplamda altı sıramız bittikten sonra üç boncuk alıp yapıyoruz. Unutmayın, sıra sonunda kesip tekrar yeniden baştan başlamayı. Bu oyamızın özelliği böyle. Şöyle yakından da göstereyim. Her rengi ayrı güzel oluyor. Şöyle bakın. Bu da bu şekilde. Çok hızlı ilerleyen bir model. Herkesin yapacağını düşünüyorum. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.